Avrupa Birliği Ukrayna-Rusya krizi nedeniyle doğalgaz için Azerbaycan'la yakın temasa geçti.
Ukrayna-Rusya gerilimi Avrupa Birliği'ni doğalgaz konusunda alarma geçirdi. Rusya, Avrupa Birliği ile yaşadığı her gerginlikte doğalgazı stratejik bir baskı unsuru olarak kullanmaya devam ediyor. Kaynak çeşitliliğini büyütmeye çalışan Avrupa Birliği, tedarik için rotayı Azerbaycan'a çevirdi. Avrupa Birliği'nin hedefi ise Azerbaycan'dan Avrupa'ya gönderilen doğalgazın mümkün olduğu kadar artırılması. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer tedarikçilerle Avrupa'ya gaz teslimatlarını artırmaları için görüştüğünü ifade etti. Von der Leyen yaptığı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri ile sıvılaştırılmış doğal gaz tedariğinde ortaklık kuruyoruz ifadelerini kullandı.